Bunu ne yapayım? Şöyle koyayım mı?
Vallahi Ünye halkını insan gururlanıyor. Ben Zeynep Güler, Ünye Kadınlar Kadın Başkanı olarak görevimi sahada sürdürüyorum. Ayrıyeten de her Türk kadının yaptığı gibi bir anne, bir kardeş, bir evlat olarak oradaki depremzedelerde buradayız biz. Biz buradayız ama orada gönüllerimiz. Tek yürek bir millet olarak Ünye'de bir şey duyuru yapmak istedik. Onlara hazır gıda göndermek istedik. Bunu duyurduk ve bütün annelerimiz geçin, babalarımız, gençlerimiz dünden beri çok güzel dönüş yaptılar. Bizleri biz ne yapabiliriz? Herkes ağlamakta gözler. İnanın ki biz tek bir millet, tek bir yürek olarak hepimiz oralardayız.
Yağydı, şuydu, makarnaydı falan her şey geliyor ama hani hazır bir şeyler de gerekiyor diye. Bir daha dedik ki biz böyle bir şey yapalım. Hani Ünyeli ev hanımları olarak toplanalım. Bir şeyler hazırlayıp paketleyelim, gönderelim. Görüştük. Hani bugün bir de özel bir araçla oraya yollayacağız.
Tamam, geliyor.